Amerika'nın tarihi, dünya sahnesinde benzersiz bir yolculuk olarak açılır. 15. yüzyılın sonlarında, Avrupa'nın büyük denizcilik keşif çağı sırasında, Kristof Kolomb yeni dünyaya ulaşarak kıtanın bilinmeyen topraklarını Avrupa'nın dikkatine sundu. Ancak Kolomb'un gelişi sadece başlangıçtı. Binlerce yıldır var olan yerli uygarlıklar, bu yeni gelenler tarafından derinden dönüştürüldü ve yok edildi. İnkalar, Aztekler ve çeşitli Kuzey Amerika kabileleri yüzyıllardır sosyal düzenlerini ve kültürel miraslarını korumuşlardı. Avrupa'dan getirilen hastalıklar, silahlar ve sömürge politikaları, bu uygarlıkların çoğunu silip süpürerek kıtanın tarihini geri dönüşsüz bir şekilde değiştirdi. 1607'de İngiliz Jamestown kolonisi, Britanya'nın Kuzey Amerika'daki ilk somut yerleşim adımı oldu. 1620'de, dini özgürlük arayan Püritenler tarafından kurulan Plymouth kolonisi, Amerikan toplumunu şekillendirecek kültürel ve ekonomik temelleri attı. Başlangıçta hayatta kalmaya ve kıtanın kaynaklarını sömürmeye odaklanan koloniler, yavaş yavaş İngiltere'den ayrı bir kimlik geliştirdi. Ticaret yolları, tarımsal ekonomiler ve yerli halklarla çatışmalar, gelecekteki ulusun siyasi ve sosyal yapısını şekillendiren ilk faktörlerdi. 18. yüzyılın ortalarına gelindiğinde, İngiliz kolonileri ile anavatan arasındaki gerilimler arttı. Britanya, koloniler üzerindeki mali kontrolü artırmak için çeşitli vergiler getirdi. Bunlar arasında damga vergisi ve çay vergisi de vardı. 1773'teki Boston Çay Partisi, Britanya'ya karşı kolonyal direnişin tarihi bir eylemi haline geldi. Sonraki yıllarda koloniler birleşerek bağımsızlık mücadelesine girişti. George Washington'un liderliğinde bir ordu kuruldu ve Amerikan Devrimi olarak bilinen uzun ve zorlu çatışma başladı. 4 Temmuz 1776'da Bağımsızlık Bildirgesi, Amerika'nın kendi kaderini belirleme arzusunu simgeleyerek yeni bir ulusun doğuşunu müjdeledi. Devrimden sonra, Amerika'nın kurucu liderleri yeni devletin temellerini atmak için bir araya geldi. 1787'de taslak haline getirilen anayasa, özgürlük, eşitlik ve demokratik yönetim ilkelerini birleştirerek modern bir cumhuriyetin temelini oluşturdu. Ancak bu yeni sistem kusursuz değildi. Özellikle Güney eyaletlerinde yaygın olan kölelik devam etti ve ulus derin sosyal ve ekonomik bölünmelerle karşı karşıya kaldı. 19. yüzyılın ortalarına gelindiğinde, kölelik sorunu ve eyaletler arasındaki güç dengesi, Abraham Lincoln'ün liderliğindeki Amerikan İç Savaşı'nı tetikledi. Bu savaş, birliği korumayı ve köleliği sona erdirmeyi amaçlıyordu. Savaşın ardından birlik galip geldi, kölelik kaldırıldı. Ancak, yeniden yapılanma döneminde ulus yeni sosyal ve ekonomik zorluklarla yüzleşti. Sanayi devrimi, Amerika'yı ekonomik ve sosyal olarak yeniden şekillendirdi. 19. yüzyılın sonlarında, demiryolları, fabrikalar ve petrol imparatorlukları ulusun gücünü artırdı ve Amerikan yaşam tarzının temellerini attı.
Göç dalgaları kentsel büyümeyi hızlandırdı ve ülke çeşitli ama birleşik bir varlık olarak gelişti. 20. yüzyıla girerken, Amerika küresel bir güç olma yolundaydı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında ulus, hem ekonomik hem de askeri olarak küresel bir lider haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş başladı ve Amerika, Sovyetler Birliği ile ideolojik ve stratejik bir rekabete girdi. CIA operasyonları, uzay yarışı ve sosyal hareketler, bu dönemde Amerikan tarihini şekillendiren kritik faktörler oldu. Soğuk Savaş sırasında Amerika, ekonomik ve askeri bir süper güç olarak konumunu pekiştirdi. Sovyetler Birliği ile ideolojik ve stratejik rekabet, silahlar ve diplomasinin ötesine geçti, teknolojik gelişim ve kültürel etkiyi de kapsadı. 1969'daki Ay'a iniş, sadece bilimsel bir başarı değil, aynı zamanda Amerika'nın küresel lider imajının bir simgesiydi. Bu arada, sivil haklar hareketleri, kadın hakları kampanyaları ve Vietnam Savaşı'na karşı protestolar, iç dinamikleri derinden etkiledi. Amerikan toplumu, ekonomik büyüme ve modernleşmenin yanı sıra, sosyal adalet ve eşitlik talepleriyle yeni dönüşümlere uğradı. 20. yüzyılın son çeyreğinde, Amerika kültürel ve teknolojik devrimler yaşadı. Kitle medyası, televizyon ve radyo, halkın bilgiye erişimini genişletti ve Amerikan yaşam tarzını küresel olarak yaydı. Ekonomik ve teknolojik ilerlemeler, 1990'larda internetin yükselişiyle dönemi işaretledi. Bu, Amerika'nın teknoloji ve iletişim aracılığıyla etkisini genişletti. Bilgi çağı olarak bilinen bu dönem, ulusun ekonomik gücünü daha da sağlamlaştırdı. 11 Eylül 2001'deki terör saldırıları, Amerika'nın iç ve dış politikalarını derinden etkileyen bir dönüm noktası oldu. Bu saldırılar, ulusal güvenlik stratejilerini yeniden şekillendirdi ve uluslararası ilişkilerde yeni bir dönemi başlattı. Terörle mücadele operasyonları, askeri müdahaleler ve genişletilmiş gözetim sistemleri, güvenlik ile özgürlük arasındaki dengeyi merkezi bir mesele haline getirdi. Bu dönemde Amerika, askeri gücü ve diplomatik girişimler aracılığıyla küresel etkisini sürdürürken, iç politik, sosyal ve ekonomik zorluklar ön planda kaldı. Modern Amerika, yüzyıllar boyunca yaşanan dönüşümler ve mücadelelerin sonucudur. Federal sistemlere ve eyalet dengesine dayalı siyasi yapısı, günümüz sosyal bölünme ve siyasi gerilim zorluklarıyla karşı karşıyadır. Ekonomik olarak dünyanın en güçlülerinden biri olmaya devam etse de, gelir eşitsizliği, sağlık ve eğitim gibi yapısal sorunlar sürmektedir. Kültürel olarak, Amerika sinema, müzik, moda ve teknoloji aracılığıyla sınırlarının ötesinde etki uygular. Silikon Vadisi yenilik merkezi olarak dururken, Amerikan üniversiteleri araştırma ve bilimsel ilerlemede küresel liderliği korur. Ancak göç politikaları, sosyal eşitsizlikler ve çevresel zorluklar, modern Amerikan kimliğinin karmaşıklığını yansıtır.
Amerika tarihinin ana derslerinden biri, değişim ve dönüşümün kaçınılmazlığıdır. Kolonizasyondan bağımsızlığa, iç savaştan küresel süper güce kadar her dönem, ulusun sınırlarını, değerlerini ve ideallerini sorgulamayı gerektirdi. Modern Amerika, geçmiş deneyimlere ve tarihi derslere rehberlik ederek teknolojik, ekonomik ve kültürel gücüyle küresel sahnede rolünü şekillendirmeye devam ediyor. İleriye bakıldığında, Amerika önemli bir küresel aktör olarak kalmaya hazır. İklim değişikliği, uluslararası ticaret, dijital güvenlik ve teknolojik gelişimler gibi sorunlar, siyasi ve ekonomik kararlarını şekillendirecek. Aynı zamanda, sosyal hareketler ve sivil katılım, demokratik değerlerin canlılığını korumaya devam edecek. Amerika'nın tarihi, sadece bir ulusun anlatısı değil, küresel güç dinamiklerinin, kültürel etkileşimlerin ve teknolojik ilerlemenin bir kronolojisidir. Özgürlük, demokrasi, yenilik ve dirençle tanımlanan bir yolculuğu temsil ederken, aynı zamanda çatışma, zorluk ve devam eden tartışmalarla şekillenir. Sonuçta, Amerika'nın tarihi yörüngesi, insanlık tarihinin ayrılmaz bir parçası olarak görülebilir. Kolonizasyon, bağımsızlık mücadeleleri, iç savaş, sanayileşme, iki dünya savaşı, soğuk savaş ve modern dönem, sadece ulusu değil, küresel etkisini de kolektif olarak şekillendirdi. Bu tarih, sadece geçmişin bir kaydı değil, gelecek için bir rehber, uyarı ve ilham kaynağıdır. Uyum, azim ve yenilik aracılığıyla Amerika, hem sınırları içinde hem de dünya sahnesinde güçlü bir aktör olarak durmaya devam ediyor, yüzyıllar süren zaferler ve denemelerle şekillenmiş bir ulusun karmaşıklıklarını ve özlemlerini somutlaştırıyor.